أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبه نستعين. أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. Aziz ve muhterem cemaat-i müslimin ve ihvanü'd-din, Hak Teala Hazretleri cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Birlik ve beraberlik azları çok, uzakları yakın, zorları kolay, çaresizleri çareli kılar. Evet, nice zorlar vardır ki kardeşlerim, insanların el ele vermesiyle kolay olur. Hani büyük bir kaya parçasını bir kişi kaldırmaya çalıştığı zaman beceremez, gücü yetmez. Ama 30 kişi gittiği zaman nereye isterse oraya götürür. Evet değerli kardeşlerim, İslam'ın yaşanması ve yaşatılması da böyledir kardeşlerim. Eğer İslam'ı bir insan toplumun içerisinde tek başına yaşamaya çalışırsa çok zorluklar yaşar. Ama İslam'ı toplu halde yaşamaya Toplu halde İslam'ın emir ve yasaklarına riayet etmeye gayret edersek, o zaman Allah'ın izniyle başarılı oluruz. Evet, şöyle düşünün kardeşlerim, 12 yıllık Mekke döneminde 200-250 kişi civarında kişi iman etmiş. Ama ne zaman ki Medine'ye göçülüp kolektif çalışma esas alındığında o zaman 250 bin kişi iman etmiş. Bakınız, bireysel çalışmaların olduğu Mekke'de 200-250 kişi. Ama beraber hareket etmenin esas olduğu Medine'de 200-250 bin kişi İslam'la tanışmış. Bakın, sadece şu rakam bile aslında bizlere çok şey ifade ediyor. Ha biri diyebilir, ya Allah'ın takdiri öyleymiş. Amenna. Tabii ki Allah'ın takdiri öyle. Kalplere hidayeti veren o. Ama sonuçta Allah'ın bir sünneti var. Sünnetullah var, değil mi? Allah'ın yeryüzündeki kanunları var. İnsanların nasıl yaşayacağı, nasıl öleceği, efendim nasıl mutlu olacağı, nasıl mutsuz olacağı, bunların hepsi belli. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye Anlaşması'nı feth-i mübin olarak görmüş. Niye? Çünkü tamamen insanların bütün gücünü İslam tebliğine vermesi söz konusu oluyor. Bizans'a, Sasanilere, işte Mısır'a, Habeşistan'a, efendim Yemen'e, her tarafa ne gönderildi? İslam davetçileri gönderildi. Evet. İslam'ın yayılabilmesi için, İslam'ın yaşanılabilmesi için bütün gücün bu merkezde toplanması gerekiyor kardeşlerim. Yani insanlar bölündüğü zaman, insanlar birbirlerine kalp olarak soğuduğu zaman, uzaklaştığı zaman değerli kardeşlerim, o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Zaman israf oluyor. Para israf oluyor. İnsanlar israf oluyor. Ve birçok emek zayi oluyor kardeşlerim. Şimdi Ben Başıbüyük'te oturduğum sıralarda mahallemizde iki tane Kur'an kursu vardı. Tabi iptidai seviyede, ilkokul seviyesindeki Kur'an kursları, bir tanesinin hocası hafızdı, çok güzel Kur'an-ı Kerim okurdu. Bir tanesinin hocası da çok güzel ders anlatırdı. Bir tanesinden mezun olanlar çok güzel Kur'an-ı Kerim okuyor. Bir tanesinden mezun olanlar da çok güzel vaaz ediyor, sohbet ediyor. Dedim ki Necip Hoca, Murat Hoca, sizlere bir tavsiyem var. Sizlerden bir ricam var. Nedir dediler? Haftanın bir günü sen Murat Hoca'nın Kur'an kursuna git. Murat Hoca da senin Kur'an kursuna gelsin. Sen tecvid, talim bilgini o Kur'an kursunda paylaş. O da çocuklarla işte ilmihaldi, siyerdi, akaiddi vesaire dini bilgileri paylaşsınlar. En başta olurdu, olmazdı diye aralarında bir ufak bir tartışma oldu. Sonra dediler ki tamam öyle olsun. İnanır mısınız kardeşlerim? Her iki taraftan da çok güzel çocuklar yetişmeye başladı. Ve inanıyorum ki birçoğu da güzel yerlere gelmiştir. Hem dini anlamda hem dünyevi anlamda. Kardeşlerim, bir uçak üretmek istiyorsunuz. Bir araba üretmek istiyorsunuz. Organize sanayiniz olmasa üretebilir misiniz? Civatayı birisinin üretmesi lazım. Efendim sacı birinin yamultması lazım. Koltuğun kumaşının biri tarafından dokunması lazım. Süngerin birileri tarafından şekillendirilmesi lazım. İşte derinin birileri tarafından kaplanması lazım. Tornacısı lazım. İşte onlar binlerce iş kolu bir araya gelecek ki bir araba üretebilsinler. Bir uçak üretebilsinler. Yoksa sadece ben uçak fabrikası kurdum, hadi uçak üretiyorum desen bu işi götüremezsin. Çünkü senin o binlerce parçayı üretecek partnerlere ihtiyacın var. Evet kardeşlerim, bizim de ailemizin içerisinde İslam'ı yaşamak için çocuklarımızı doğru yönlendirecek öğretmenlere ihtiyacımız var. Çocuklarımızla doğru oyunlar oynayacak, doğru arkadaşlıklar kuracak arkadaşlara ihtiyacımız var. Senin çocuğunu sen evde güzel güzel büyüt. Ağzından kötü bir şey çıkmasın. Efendim her şeyi güzel güzel yapsın. Kapının önüne çıktın, çocuk sövüyor. Senin çocuk bir sustu, iki sustu, O da sinirlendiği zaman kulak dolgunluğu var ya, ne olacak kardeşim? Senin çocuğun da sövmeye başlayacak. Bir bakacaksın ki senin çocuğun sana sövmüş. Ya oğlum ben sana sövme mi öğrettim? Hep sövmenin kötü olduğunu anlatmadım mı? Ve anlattım baba, anlattın anne. E niye sövüyorsun yavrum? E niye sövecek? Sokakta öğrendiği için. O yüzden sokaktaki çocuğun durumu da bizi ilgilendiriyor kardeşlerim. Sokaktaki çocuğun düzgün olabilmesi için bizim komşumuzun da düzgün olması gerekiyor. Komşumuzun düzgün olması için bizim emri bil maruf, nehyanil münker yapmamız gerekiyor. Her koyun kendi bacağından asılır, bana ne kardeşim diyemeyiz. O adamın çocuğu alır tuğla parçasını, taş parçasını, senin arabanın bir tarafından girer, öbür tarafından çıkar, güzel bir imza atar. O zaman dersin her koyun kendi bacağından asılıyor diye. O sözün bir de devamı vardır. Her koyun kendi bacağından asılır ama kokusu da dokuz köyü sarar. O yüzden kardeşlerim, İslam'ın yaşanılabilmesi için bütün herkesin topyekün seferber olması lazım. Sen istiyorsun ki hanımın tesettürlü olsun. İstiyorsun ki kızın, gelinin tesettürlü olsun. Mahallede bir tane tesettürlü kadın yoksa, herkes başını açmışsa, senin karın, kızın tesettüre girmekte zorlanır. Değil mi? Zorlanır. Yapabilir mi? Yapabilir. Ama zorlanır. O yüzden ne yapman lazım? Gerekiyorsa öyle bir ortama hicret etmen lazım. Bir gün Teşvikiye Camii'nde senelerce görev yapmış emekli bir imam hocamız var. Kendisine sordum. Kaç yaşından sonra niçin mahallenizi değiştirdiniz? Şu cevabı verdi bana: torunlarım için. Torunlarım İslamiyet'i daha iyi yaşasınlar diye. Niye? Çünkü bulundukları yerlerde İslamiyet'i yaşayan yok. İşte İslamiyet'i yaşayan insanları görsünler de beraberce yaşamaları kolaylaşsın diye. İşte kardeşlerim, Müslümanların bir ve beraber hareket etmesi lazım. Yani sen benim çocuğumu koruyacaksın, kollayacaksın, İslam'ı anlatacaksın. Bak evladım, beraber namaza gidelim. İşte efendime söyleyeyim, bak namazda al şu takkeyi, namazda kafana tak, takkesiz namaz kılma. Efendim derslerin nasıl evladım, derslerde iyi misin diyerekten sen öğüt vereceksin. Bazen öyle oluyor ki anneler, babalar kendi çocuklarına bir şey söylediği zaman ters tepkiyle karşılaşabiliyorlar. Ama başkası söylediği zaman Daha etkili oluyor. O yüzden siz başkalarının çocuklarına sahip çıkacaksınız. Başkaları sizin çocuğunuza sahip çıkacak derken, tabii biz de kendi çocuğumuzu ihmal edeceğiz anlamında söylemiyorum bunu. İşte o emri bil maruf ortamında, o tebliğ ortamında yavrularımız, torunlarımız, sevdiklerimiz de ne olacak? İslam'ı yaşama imkanı bulacak. Ceviz ağacının gölgesinde fidan büyür mü? Büyümez. Aynı şekilde kardeşlerim, İslam'dan uzak olan insanların içerisinde de İslam'ın yaşanması çok zor. Halbuki Rabbimiz ne buyuruyor ayet-i celilede? Euzubillahimineşşeytanirracim. فَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipi olan Kur'an'a ve İslam'a sımsıkı sarılın. Sakın ha ayrılığa düşmeyin. Evet, ayrılığa düşmeyin. En ufak sebeplerden birbirimizi itmeyelim. Şimdi bu caminin içerisindekilerin hemen hemen hepsi aynı şeye inanıyor. Arada birkaç tane farklı düşüncelerimiz olabilir. Birkaç tane farklı hareketlerimiz olabilir. Ama %99 hepimizin fikri, düşüncesi nedir kardeşlerim? Hep aynıdır. O yüzden kardeşlerim, birbirimizi itmek yerine birbirimizi kucaklamak esas. Şimdi bizim mahallemizde işte doğulu aileler yaşamaya başladı. Adamlar rükûdan kalktıktan sonra ellerini kaldıracaklar. Korkuyorlar bize bir şey mi diyecekler diye. Diyor ki hacı abi, hocam diyor bunlar hangi dinden ya diyor. Rükûdan sonra ellerini kaldırıyorlar. Bunlar hangi dinden acaba? Tabii bu söylediğim 90'lı yıllar. Bana sormuyor, caminin hocasına soruyor. Allah selamet versin. Yahya hocamız vardı, Yahya Kovel. Hocanın yanına gitti. Hocam dedi ya benim bildiğim eller sadece iftitah tekbirinde eller kulağa kaldırılır. Bunlar rüküye gidiyorlar, kaldırıyorlar. Rüküden iniyorlar, kaldırıyorlar. Bunlar hangi dinden dedi. Bilmiyor adam. Dedi ki bak bunlar Şafii mezhebinde. Şafii mezhebinde rükûdan kalktıktan sonra elleri kaldırmak müstehaptır. Raf'ul yedeyn. Allah Allah dedi ya. Ben de başka bir dinden zannettim. Bilmiyor adam. Şimdi imam selam veriyor. Şafii mezhebinde olan kişi bekliyor. İmam ikinci tarafa, sol tarafa selam verirken o sağa selam veriyor ya. Ya adam diyor niye yüzüme bakıyorsun diyor. Niye yüzüme bakıyorsun diyor. Bir şey mi var yüzümde diyor. Ya şimdi Böyle kardeşlerim, birkaç tane farklı yönümüz, farklı düşünceler, mezhepler arasında olabilir. Bunlar dinin aslına temas etmez. Bunlar mezhep imamlarımızın, İmam Şafii Hazretleri'nin, İmam Azam Hazretleri'nin içtihat farklılığıdır. Tamam mı? Ama böyle ufak tefek ayrımlar yüzünden sen şusun, sen busun. Evet, Bilecik'te Kendirli köyünde görev yaparken çocuklar birbirini sevmiş, sen Şafii'sin, sen Hanefi'sin diye adamlar kızlarını vermiyorlar. Dedim böyle şey mi olur ya? Şafii Hanefi'ye, Hanefi Şafii'ye kız da verebilir, birbirlerinin arkasında namaz da kılabilir. Hatta birbirlerinin yemeklerini yemiyorlardı. Bakın o kadar söyleyeyim size. İşte bu neden kaynaklanıyor kardeşlerim? Cahillikten. Kendilerince iyi niyetliler mi? Kendilerince dinlerini muhafaza etmeye çalışıyorlar. İyi niyetliler ama işin aslı ne? İşin aslı cahillik. Kardeşlerim biz %99 hep aynı şeyi yapıyoruz, hep aynı şeye inanıyoruz. Yani %1'lik içtihat farklılıkları yüzünden birbirimizi itmemiz, kalkmamız, birbirimizi ötekileştirmemiz doğru değil. Birlik ve beraberlik içerisinde ancak İslam'ı yaşayabiliriz. Evet, Medine'ye Mekke'den gelen muhacirlerle Medine'de Ensar birleştiği zaman karşılarında ne Yahudi durabildi, ne Hristiyan durabildi, ne de müşrikler durabildi. Mekke'de Müslümanlara canlarının istediği gibi zulmediyorlardı değil mi? Ama Medine'de Müslümanlar bir beraber tek bir yumruk gibi hareket edince ne yapamadılar? Müslümanlara diş geçiremediler kardeşlerim. Eğer Müslüman tek yumruk olursa, tek yürek olursa Allah'ın izniyle ne Gazze'ye kimse bir şey yapabilir kardeşlerim, ne Keşmir'e bir şey yapabilir, ne Arakan'a, ne Myanmar'a, ne Yemen'e, ne Kafkasya'ya, ne Balkanlara, ne de Suriye'ye. Bakın Suriye'de 10 küsür sene savaş oldu, bir santim ilerleyemediler ama ne zaman ki birlik, beraberlik birazcık tesis edildi, Esed kaçarak gitti. Demek ki işin püf noktası nedir kardeşlerim? Birlik ve beraberlik. Birlik, beraberlik olmazsa netice her zaman hüsran olur.
Yani şöyle düşünün, bir at arabasını iki tane at çekiyor. Bir tanesi sağa gidiyor, bir tanesi sola gidiyor. O at arabası ne olur? Devrilir. Değil mi? Birisi yavaş gidiyor, birisi hızlı gidiyor. Ne olur? Devrilir. Devrilir. O yüzden kardeşlerim, ailede birlik beraberlik, mahallede birlik beraberlik, camide birlik beraberlik. Ya şimdi bir korona süreci geçirdik. Korona sürecinde tabii hastalık bulaşmasın diye bazı tedbirler aldık. Ya hala bunu devam ettirenler var. Adam diyor ki hadi öte, biraz öte git. Ya arkadaş, adam hapşurursa, adam öksürürse şunu diyebilirsin. Arkadaş arka safa geç. Madem hastasın, arka safta bir yerde dur. Bana da hastalık bulaştırma. Ben biraz geç iyileşiyorum diyebilir misin? Diyebilirsin ama hiçbir hastalık yok, bir şey yok. Öte git. Pandemi yok, bir şey yok. Adam niye öte gitsin ya? Saflarda omuzlar birbirine değecek. Kardeşlerim. كَأَنَّهُمْ بُنْيَانٌ مَرْصُوص. Kenetlenmiş duvar taşları gibidir buyuruyor Rabbimiz. Böyle omuzlarımız aynı duvarın taşları gibi birbirine kenetlenecek. Yani öyle uzaktan uzaktan durmayacağız. Biz Müslümanız. Müslüman birbirini sevecek. Omuz omuza verecek. Şu 5 vakit namazda da omuz omuza veremiyorsak ne zaman vereceğiz? Değil mi? Omuz omuza vereceğiz. Yani artık şu pandemi psikolojisinin dışına çıkalım kardeşlerim. Şu safları artık sık yapalım. Kaç bin kişilik camide 100 kişi, 200 kişi dışarıda sıkıntı çekiyor. Niye? Beyefendi çok sıkı fıkı olmak istemiyormuş. Yani öyle keyif meselesi değil bunlar. Burada toplu halde namaz kılınan bir yer burası. Ve herkes ne yapacak? Birbirine omuz verecek. Beni daraltma. Birazcık daralacaksın kardeşim. Birazcık daralacaksın. Burada kaç yüz kişi, kaç bin kişi namaz kılacak Cuma'da? İşte her cuma bunun sıkıntısını çekiyoruz. Birkaç kişinin yüzünden saflar, efendime söyleyeyim, kuvvetlenmiyor. Bu sefer cemaat diyor ki Ahmet Ağa safı sıklaştırmıyor. Ben niye sıklaştırayım? Nispet oluyor. Vebale giriyoruz, değil mi? O yüzden kardeşlerim bu safları da artık ne yapalım? Çözelim. Safları sıklaştıralım. Bir de cuma günleri kardeşlerim gerekiyorsa şöyle bir yarım adım Yarım adım ileri doğru gidelim. İlla o saf çizgisini tutturacağız diye bir şey yok. O konuda ayet ya da hadis yok. Saf çizgisini hafif ön tarafına doğru gel. Arkadaki biraz da bu tarafa gelsin. O arkadaki derken en arkaya ne olur? Bir saf daha eklenir. Cuma günleri ciddi sıkıntı çekiliyor. Camimiz elhamdülillah büyük ama burada olduğumuz zaman görüyoruz. Yani bunları vaaz esnasında cuma günü söylememiz de mümkün olmuyor ama şimdi en azından siz caminin sürekli müdavimleri bunu bilin ki, yapın ki ön saf, genelde siz ön safta oluyorsunuz. Siz bir adım şöyle ileri doğru atın ki arkadakiler de öyle ön tarafa doğru gelsinler. Arkada da en arkada da bir saf daha oluşsun. En az bir 50-60 kişi daha ne yapar? Rahat bir şekilde namaza başlar. Evet kardeşlerim, namaz aslında beraber yaşamanın da kardeşlerim bir seremonisi. Beraber hareket etme. Mesela ön saflarda kimler var? Ön saflarda alimler var, hocalar var, hafızlar var, yaşlılar var. Onun bir arkasında gençler var, onun arkasında çocuklar var. Onun arkasında işte kadınlar var değil mi? İşte kendi bölümlerinde. Yani bir sıra var. Hayatın içerisinde de bir sıra var değil mi? Mesela bir ekmek alınacak. Ekmek sırasında yaşlı amcamıza ne diyeceğiz? Buyur hacı abi. Ya da buyur hacı teyze. Önce yaşlılarımızı şey yapacağız. Ya da bir camimizin hocası gelmiş. Hoca sırada beklesin değil. Hocam buyurun. Değil mi? Şimdi ne olacak? Toplumun içerisinde de namazın içerisindeki bu birliğimizi, beraberliğimizi ve efendim beraber hareket etme alışkanlığımızı toplumun diğer efendime söyleyeyim dilimlerine de ne yapmamız lazım? Aktarmamız lazım. Nasıl namazda diyoruz ki hacı abi sen yaşlısın geç öne. Hocam buyurun geçin imamın arkasına. Ya da genç delikanlı ufaklık üçüncü safa geç diye birbirimizi uyarıyorsak hayatın içerisinde de ne yapmamız lazım? Gençlerimizi işte efendime söyleyeyim söz sahibi olan mahallemizin büyüklerini öne almamız lazım. Hanımlar, çocuklar, gençler duracağı yeri bilmesi lazım. Şimdi öyle bir oluyor ki gencecik bir kız hacı abinin önüne geçiyor. İşte ben bayanım. Ya sen bayansın da kardeşim. Yaşlılık mı daha insana öncelik verir, bayanlık mı?
Yani yaşlı insanlara Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Kebbir, kebbir. Büyüğünü say, büyüğünü say. Bakın, iki kardeş geliyorlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Birisi daha önce Müslüman olmuş, genç olan. Yaşlı olan daha sonra Müslüman olmuş. Genç olan ben daha önce Müslüman oldum diye önce konuşmak istiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona ne buyuruyor biliyor musunuz? Kebbir. Büyüğünü büyük bil. Büyüğün konuşsun. O yüzden kardeşlerim, büyüklerin sayılması, küçüklerin sevilmesi, muhafaza edilmesi, himaye edilmesi İslam'ın esaslarındandır. İşte birliğin, beraberliğin anahtarlarındandır. Ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Kim bizim büyüklerimizi saymazsa, küçüklerimizi de sevmezse bizden değildir. Kim bizim büyüklerimizi saymazsa, küçüklerimizi de sevmezse bizden değildir. Küçüklere merhamet, büyüklere saygı. Şimdi öyle bir olmuş ki büyüklere merhamet, küçüklere saygı. Ay hacı amca düşersin sen. Adama çocuk muamelesi yapıyor. Bu saygı değil ki. Bu acımak. Sen saygından yapacaksın. Sen saygından yapacaksın. Tabii ki kalbinden düşkün durumda olan bir insana acıyabilirsin ama öncelik saygı olacak büyüğe. Şimdi çocuğa karşı sevgiden değil de ulan çocuk bana acaba ters bir şey mi söyler? Korkuyor adam ya. Bacak kadar çocuk beni azarlayacak diye 50 yaşındaki adam korkuyor. Korkuyor. Bu hale gelmişiz. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden uzaklaştığımız için. Kim bizim büyüklerimizi saymazsa, küçüklerimizi sevmezse bizden değildir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bizden değildir. Büyüklere hürmet. Bakın tekrar ediyorum. Tabii ki büyük yaşlıysa, acizse acıyabilirsin ama acımanın önünde saygı olacak. Saygından yapacaksın. Çocuğa yardımcı olurken çocuktan korktuğun için değil, çocuğu sevmek için, merhamet için yapacaksın. Ama şimdi nasıl olmuş? Büyüğüne öncelik tanıyan acıdığından öncelik tanıyor. Küçüğe öncelik tanıyan, yardımcı olan korktuğundan şey yapıyor.
Bakın kardeşlerim, hepimiz bir gün yaşlanacağız. Hepimiz çocuk olduk. Hayatı doğru yaşamamız lazım. Nasıl askeriyenin içerisinde onbaşı yüzbaşıya nasıl davranacağını biliyorsa, yüzbaşı çavuşa nasıl davranacağını biliyorsa, hayatın içerisinde de bir düzen var, intizam var. Ama biz bunu kaybettik maalesef. Şimdi bakıyorsun, kızım şöyle yap diyorsun, adam camı bir açıyor, camdan bas bas bağırıyor. Sen de ne yapıyorsun? Korkundan ses çıkartamıyorsun. Rabbim Celle Celaluhu okunan şu ezan-ı Muhammedi hürmetine inşallah nefislerimizi tezkiye eylesin, nefislerimizi tertemiz eylesin, kalplerimizi mutmain eylesin, ailelerimizi İslam ailesi eylesin, mahallelerimizi İslam mahallesi eylesin ve İslamiyet'i hayatımızın göbeğine yerleştirsin inşallah. Ama bu da neyle olacak? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyye-i Ahmediyelerine mutabaatlı olacak. Rabbim Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaat-ı uzmasına erişmeyi cümlemize nasip eylesin. Hak Teala Hazretleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbim bizleri kendine has kul, Habibine has ümmet eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.